Esad'ın işkence merkezi Sednaya Hapishanesi. Başkent Şam'a 30 kilometre uzaklıkta. Rejime karşı çıkan kim varsa bu cezaevine atıldı. Cezaevine girenler türlü işkencelerden geçirildi. Alman sandalyesi, elektrikli şok, su damlatma, jop işkencesi ve daha fazlası. Esad'ın askerleri burada her hafta 50 kişiyi idam ediyordu. Koğuşlara giren askerler isimleri okuyor, ardından idam edilenler üst üste diziliyordu. Cezaevinde yaşanan sistematik işkenceler zaman zaman dünyanın gündemine gelse de önüne geçilemedi. Öldürülen insanlar pres makinalarında ezilerek yok edildi. Kadın mahkumlar da korkunç günler yaşadı. Askerler tarafından tecavüz edilen kadın mahkumlar intihara sürüklendi. Yıllar geçti, Şam düştü, Esad kaçtı. Sednaya hapishanesinde şu an 100 binden fazla kişinin olduğu tahmin ediliyor. Cezaevinden çıkan erkeklerin birçoğu akıl sağlığını yitirmiş. Kadınlarsa babalarını tanımayan